Özgür Üniversiteden medeni bir dünyaya. Muş Alparslan Üniversitesi. Urartulardan başlayan dört bin yıllık bir kültüre ev sahipliği yapan şehir. Muş. Muş, Malazgirt Zaferi ile aydınlık bir tarihin kapılarının açıldığı ve Anadolu kültürünün temellerinin atıldığı şehir. Ve bu şehri taçlandıran Muş Alparslan Üniversitesi. iki bin yedi yılında kurulan Muş Alparslan Üniversitesi, ilim ve bilgelik geleneğimize çağlar boyu kaynaklık eden Muş şehrini, modern bilim disiplinleri alanındaki başarılarıyla donatarak bir üniversite şehri olarak geleceğe taşıyor.
Bildiğiniz gibi Muş Alparslan Üniversitesi iki bin yedi yılında kurulan on yedi yeni üniversiteden birisiydi. Kuruluş günlerini hatırlarsanız Türkiye'de kamuoyunda bu on yedi yeni üniversite için yapılan tartışmanın ana odağını tabela üniversiteleri kurduğunuz şeklinde bir eleştiri oluşturuyordu. Ama gerçekten geride bıraktığımız beş yılda bu böyle mi oldu? Nasıl bu yolculuğumuzu beş yılda bu noktaya getirebildik? Üniversitemizin bir kere kuruluş günlerine döndüğümüzde Eylül iki bin sekiz yılında nasıl bir üniversite olmalıyız sorusuna arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla birlikte cevap aradık. O zaman birkaç değişmez parametremizi tanımladık. Bunlardan birincisi e, üniversitenin adına uygun bir şekilde, yani evrensel değerleri kuşatması gerektiğine inandık ve bunu da üniversitemizin söylemine yansıttık. Özgür Üniversiteden medeni bir dünyaya dedik. Yani bizim personelimizden tutun öğrencimize kadar, öğrenci ailelerimize kadar tüm paydaşlarımızı mevcut haliyle kabul edeceğiz ve onların bütün değerlerine saygı duyacağız dedik.
Bu hedeflerle iki bin sekiz yılında Türkiye'nin en sakin, en güvenli şehri olan Muş'ta doğan Muş Alparslan Üniversitesi, genç, dinamik, hedef sahibi, idealist, mütevazı akademik ve idari kadrosuyla öğrencilerini başarıya odaklayan, köklü üniversitelerle rekabet edebilen bir kurum olarak ulusal ve uluslararası akademik dünyada adını duyurmayı başardı. Üniversite, beş yıl gibi kısa bir sürede bir ilim yuvası olarak ülkemiz ve dünyaya sağladığı katma değerlerle Türkiye yükseköğretiminde vazgeçilmez bir konuma geldi. iki bin yedi yılında üç fakülte, iki enstitü, bir yüksekokul ve iki meslek yüksekokuluyla yola çıkan Muş Alparslan Üniversitesi, Eylül iki bin on üç itibariyle Mühendislik Mimarlık Fakültesi, İletişim Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İslami İlimler Fakültesi ile İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden oluşan altı fakülte, Fen Bilimleri ve Sosyal Bilimler Enstitüsü olmak üzere iki enstitü, bir sağlık yüksekokulu ve iki meslek yüksekokulu olarak başarılı yolculuğuna dengeli bir büyümeyle devam ediyor. Artık aileler, üniversitemize emanet ettikleri çocuklarının en iyi şekilde eğitileceğinden, bu faydalar zincirinin bir halkası olarak kişisel gelişimlerini tamamlayacağından ve ülkeye ve dünyaya artı değerler kazandıracağından eminler.
Öğrenci odaklı olacağız dedik. Dolayısıyla öğrenci bir müşteri olarak gören yahut öğrenciyi hizaya getirmesi gereken bir unsur olarak düşünen bir üniversite olmaktan ziyade kendisini öğrencinin taleplerine göre şekillendiren, onların taleplerine makul karşılıklar vermeye çalışan bir üniversite olarak düşündük.
Gönüllü ve özverili çalışmalar sonucunda öğrenci odaklı üniversite sloganı kamuoyu tarafından kısa zamanda algılandığı ve kabul gördü ki, öğrenci kabul eden bölüm sayısı Eylül iki bin sekizde on altı iken Eylül iki bin on üçte yetmiş beşe, öğrenci sayısı Eylül iki bin sekizde yaklaşık bin beş yüz iken Eylül iki bin on üçte dokuz bine, akademik personel sayısı Eylül iki bin sekizde yirmi iken Eylül iki bin on üçte dört yüz elliye, idari personel sayısı Eylül iki bin sekizde yirmi sekiz iken Eylül iki bin on üçte iki yüze yükselen Muş Alparslan Üniversitesi, kurumsallaşma sürecini büyük oranda tamamladı.
Bilimsel, sosyal ve kültürel alanlarda nitelikli ve etkin hizmetler üretilebilmesi için güçlü bir insan kaynağı altyapısı oluşturulurken, eş zamanlı olarak fiziki alt ve üst yapı projeleri de başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Farklı kültürleri bünyesinde yaşatan Muş Alparslan Üniversitesi, bu farklılığı sembolize eden geleneksel ve modern dokularla tasarlanmış farklı mimari uygulamalarla yerleşkesini büyük oranda tamamladı.
Yaklaşık otuz bin metrekarelik kapalı alana sahip Merkezi Derslikler birinci etap bu binamız akademik personelimize ve öğrencilerimize hizmet veriyor. Necip Fazıl Kısakürek'ten Mehmet Akif Ersoy'a, Fekiye Teyran'dan Ahmed-i Hani'ye, Hacı Bektaş-ı Veli'den Farabi'ye kadar tüm değerlerimizin isimlerini bu merkezi derslik binalarımıza vermiş olduk.
Modern dersliklerinin yanı sıra iki bloktan oluşan ve altı bin metrekare kapalı alana sahip merkezi laboratuvarları, dokuz bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip kütüphane ve bilgi işlem merkezi, iki yarı olimpik yüzme havuzunu içinde bulunduran sekiz bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip kapalı spor kompleksi, dokuz farklı salondan oluşan her türlü sahne sanatlarının sergilenebildiği yedi bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip kongre ve kültür merkezi, iki kral dairesi ve dört süit odanın yer aldığı altı bin metrekare kapalı alana sahip beş yıldızlı uygulama oteli, altı bin metrekare kapalı alana sahip aynı anda bin kişinin yemek yiyebileceği merkezi kafeterya, her türlü alışveriş ihtiyacının karşılanabileceği iki bin beş yüz metrekare kapalı alandan oluşan çarşı ve aynı anda dört bin kişinin ibadet edebileceği çok fonksiyonlu kampüs camii projeleriyle tüm paydaşlarının her türlü ihtiyacına cevap verebilecek donanımlara sahip örnek bir yerleşke oluşturuldu. Yerleşkemiz, güncel teknolojik altyapı özellikleriyle donatılarak Metro Ethernet ve VoIP santrali ile tüm birimler dünyaya bağlandı. Öğrencilerimizin güvenliğini sağlamak için akıllı kart geçiş sistemleri, otopark, kütüphane ve yemekhanelerde kartlı geçişler kullanılarak hizmetlerin kolaylaştırılması ve güvenilirliği sağlandı. Muş Alparslan Üniversitesi, eğitim kalitesi ve öğrenci memnuniyeti odaklı bir üniversite anlayışını değerleri arasında en başa yerleştirdiğinden, akademik kadrosunun kendisini geliştirmesi ve yenilemesi için her türlü proje olanakları kullanıldı ve çeşitli ulusal üniversitelerin yanı sıra uluslararası üniversitelerle anlaşmalar yapılarak öğretim elemanı hareketliliği sağlandı. Ders müfredatları Bologna süreci standartlarına göre yeniden düzenlendi ve A K T S etiketi alma başvurusu aşamasına gelindi.
Son yıllarda bilinçli olarak tercih edilen üniversiteler arasındaki yerini alan Muş Alparslan Üniversitesi, öğrencilerini varlık sebebi olarak görmüş ve onlara sosyal yaşamın zenginliklerini sunan özgür, demokratik, kaliteli bir eğitim-öğretim ortamı hazırlamış durumda. Öğrencilerimiz, ilgi duydukları her alanda organize olabilmekte, farklı alanlarda kurdukları yaklaşık kırk öğrenci kulübüyle sosyal yaşamın yönlendiricisi olarak kendilerini ifade edebiliyorlar. Kısacası öğrenciler, Muş Alparslan Üniversitesi'nde öğrenci olmanın zorluklarından başka hiçbir sorunla karşılaşmıyorlar. Öğrencilerimiz de kendilerine sağlanan imkanların farkındalar ve daha mutlu ve eğlenceli bir şekilde eğitim verilebileceğini biliyorlar. Sosyal bir devlet olmanın gereği, kendilerine sunulan pek çok imkanı demokrasi ve saygı zinciri içerisinde değerlendiriyor, kişisel kalite ve becerilerini geliştirme ve bunları sosyal alanda uygulama imkanlarına kavuşuyorlar. Türkiye'nin her bölgesinden öğrencileri bir yuva sıcaklığında barındıran Muş Alparslan Üniversitesi, sağlamış olduğu burs, kolay barınma ve ulaşım avantajlarıyla öğrencilerinin eğitim imkanlarını iyileştirmeye ve öğrencileriyle el ele vererek insan onuruna yakışır örnek bir hayatın temellerini atarak büyümeye ve etkisini yaymaya çalışıyor. Her an hayata katma değer sağlama arayışında olan üniversitemiz, öğrencileriyle el ele çalışmaya, öğrencileriyle büyümeye, öğrencileriyle mutlu olmaya ve geleceğe umutla ve özgüvenle bakmaya devam ediyor. Gönüllülükse her an daha yolun başında olunduğu hissedilse bile durup dinlenmeden çalışmanın, bu çalışmaların getirilerinden keyif almanın temelini oluşturuyor. Dünyaya açılarak, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri yerinde takip ederek, kurumsal misyonuna dahil etmeyi öncelikleri arasına alan Muş Alparslan Üniversitesi, uluslararası eğitim hareketliliği programlarıyla anlaşmalar gerçekleştirmekte, en geniş anlamda üyesi olduğu Erasmus ve Mevlana programlarıyla öğrenci ve akademik personelini yurt dışı imkanlarıyla tanıştırmakta, onlara farklı ülkelerde eğitim alma olanağı sağlamakta. Muş Alparslan Üniversitesi, içinde hayat bulduğu halktan soyutlanmadı ve geleceği birlikte kurgulamak adına çarşıyla yakın bir diyalog kurmayı hedefledi. Yapmış olduğu kültürel organizasyonlara halkı da ortak ederek sosyal yaşamın zenginleşmesine katkı sağladı.
E, halkın üniversitesi olmayı hedefleyen bir üniversite olmayı arzuladık. Çarşıya sırtını dönen değil, çarşıyla kol kola olan bir üniversite olacağız dedik. Ve en önemlisi Muş Alparslan Üniversitesi'ni kurarken sadece belirli bir kampüs alanı içerisinde fiziksel mekanlarına sahip, belirli bir insan kaynaklarına sahip bir üniversite olarak düşünmedik. Muş Alparslan Üniversitesi'nin aslında Muş'un geleceğini imar ettiğinin bilinci ve sorumluluğuyla, bu sorumluluğun bize yüklemiş olduğu ağırlıkla hareket ettik. Çünkü yükümüz çok daha fazla artmış oldu.
Bu doğrultuda hareket eden Muş Alparslan Üniversitesi, uyguladığı projeler ve yedi farklı alanda kurmuş olduğu araştırma ve uygulama merkezleriyle üniversitenin ve şehrin köklü sorunlarına çözüm bulma noktasında bilimsel çalışmalara yoğunlaşmış durumda.
Muş Alparslan Üniversitesi artık kurumsal kimliğini tamamlamış, hızla büyümeye devam eden bir üniversite olma yolunda. Bundan sonra öğrencilerimizi bekleyen tablo gayet açık. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi biz mensubu ve mezunu olmaktan gurur duyacakları bir üniversiteyi vaat ettik öğrencilerimize. Geride bıraktığımız beş yılda da bunu büyük bir oranda başardığımıza inanıyoruz. Bundan sonra ise bütün öğrencilerimiz için geçerli olan şeyi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Üniversitemizde sadece ve sadece öğrenci olmanın zorluklarını yaşayacaklar. Onun ötesinde her türlü imkanı doyasıya sahip olarak yaşayabilecekleri bir üniversite vaat ediyoruz.
Geleneğin birikimini yadsımadan bugünü kavrayarak, yarını tasarlayan Muş Alparslan Üniversitesi, oluşturduğu sağlam temeller ve hedeflerle gelecek on beş yılın sonunda dokuz fakülte, yirmi iki bin dört yüz elli öğrenci, dokuz yüz seksen yedi akademik personel, üç yüz yirmi altı idari personel, yüz seksen altı bölümle Türkiye'nin ilim ve bilgelik geleneğinin taşıyıcısı olarak geleceğine umut ve özgüvenle bakmaya devam edecektir. Özgür Üniversiteden medeni bir dünyaya. Muş Alparslan Üniversitesi.